Saç gözleri varsa da sponsor kameraya. Evet. Tamam şimdi buraya... Bak gözleri kaparsan gerçekten daha kötü oluyor. Açık Abi şu an geri dönme imkanım var mı? Yok. Bitti mi? Abi niye ya? Sorun mu? <laughs> Bak ben size... 50 lira verip indirmeyi Abi... çeksin 10 senedir kullanıyorum ben. Baba... <gülüyor> Yok bir şey olsun yok. Nereden? Geçirelim. Hangisi? Bu mu? Buradan mı? Heh, onlardan. Abi ben buradan tutamam. Ben buradan tutayım en iyisi. Abi. Abilere <laughs> dokunma kesin. Tamam. Şş, oğlum bak. Bak kesin Ya dondum. abi akıl işimi ya. Ya bir daha siz yola çıkarsak biçim ya. <laughs> ya şerefsiz misiniz nesiniz ya? Şuraya bak ya. Bismillah. Başlıyoruz mu? Abi ben, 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 ben Daha iyi oluyor. Abi vallahi çok korkuyorum. İndirin beni. 3, 2, 1 Ne size çok açık söylüyorum. Bak siz de muhatabı kesiyorum. Am Anasına ooo. Ya yemin ediyorum. İndirin lan. Ay, <laughs> ya oğlum delik. Beyler siz de yola çıkarsam götürün ya. Ulan fişim amına koyayım. Ya oğlum indirsinler söyleyin şuna bak. <laughs> Harbiden bak tansiyonum yükseldi. Evet. Ya bu dedim ki tamam, şuna sık başını şu kadar ya. Tamam biliyorsun biliyorsun. Hay hay hay. Vallahi gidiyorsun. tansiyonum yükseldi. Tamam biliyorsun. E, elini ver elini ver. Elini ver. <laughs> Aa dur. Ulan yiğit tak girdim lan. Hay. <laughs> Abi manyak mısınız ya? Tamam biliyoruz. Ulan görüyoruz. ben gondola binemeyen insanı niye bindirdiniz? Biliyoruz. Ay. Gözleriniz uzmanı. Neredeyiz? <gülüyor> Bakamam. <gülüyor> Abi biz niye bu kadar duruyoruz yukarıda? Allah'ını seviyorsan indir ya. Ulan para veriyorum eziyet çekiyorum ya. <laughs> Beyler kamera parasını ben vermem alın bak cebimde para kalmadı. Ay. Ölüyorum. <laughs> Vallahi de billahi de ölüyorum. <laughs> Allah indir artık amına koyayım. Abi bilerek bak yemin ediyorum bilerek tutuyor ya. Oğlum zaten salıyor, bu kız ters salıyor, ters, salıyor. ters baktı sonuçta. bana. Vallahi ters ters <laughs> baktı. <laughs> Ay kafamı oynatamıyorum. Ulan ne sus oğlum. Ya dur be abi ne susu lan ne susu. Ya. Abi çok kötüyüm. Gidiyorum. Ay. Oh. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani diyor ya, adam bir daha biner misin? Ulan sen bana yüz milyon ver ben bir daha binmem bre. Manyak mıyım ya? Bizi gördün mü? Bak, üç kere tepe takla attırdı. Millete bir kere attırtmıyor. <laughs> Tamam. İndir indir. Tamam baba. Tamam. Birazcık beni dinlenin. Abi su ver ya bir şey verin valla. <laughs> Yalnız kamera kayıtları şey, Lütfen bayanlar izlemesin.